Son can teslim alındığı ve son yıldızın ışığı söndürüldüğünde önemli olacak olan neyse şimdi de önemli olan odur demişsiniz. E, şunu, e, şimdi Kur'an'ın önemli mesajlardan bir tanesi nedir? Bütün bu evrenin ve sistemin sonunun geleceğini. Yani insan kendi sonunun kaçınılmaz olduğunu görüyor. Evrenin sonu, dünyanın sonu kolay kolay gelmez zannediyordu. E, Kur'an evrenin ve dünyanın sonu geleceğini e, de haber veriyor ve günümüzdeki bilimle de biz bunu anladık. Yani bu dünyanın ve evrenin sonu kaçınılmaz olduğunu yani son yıldızın ışığında bir gün söndürüleceğini biliyoruz. Dediği Mürselat suresinde de evet. yıldızların ışıkları söndürüldüğüne Söyledim. diye dikkat çektir Hatta birçok zaman bunun evrenin sonu geleceği iddiasını Kur'an'da olup da Modern biliminde bunun kaçılmaz olduğunu anlamasının, göstermesinin, bir Kur'an mucizesi, bir Kur'an olağanüstü ifadelerinden, Kur'an kozmolojisinin doğruluğunu gösteren bir delil olduğunu önceden vurguladık. Şimdi burada söylemek istediğim şey şu tabii. Bu son can teslim alındı ve son yıldızın ışığı söndürüldüğünü diyoruz. Şimdi yani öyle bir gün gelecek ki şunu biliyoruz. Dünyada hiçbir insan kalmayacak. Zaten dünyanın da sonu gelecek. Evet ve son yıldızın dışını sönecek. Uzayın da sonu gelecek. Bütün sistem e, sonu gelecek. Aslında biz öldüğümüzde bizim için her şeyin sonu gelmiş oluyor ama doğru. kendinden sonra hani dünyanın olması da bir teselli arayanlar falan oluyor. Onun da sonu gelecek. O zaman ne önemli olacak? Yani o anı bir düşünelim. O anda öyle çok çok uzak değil yani baksak sonsuzca zamanlara karşı milyarlarca yıl bile küçük kaldı. İnsan ömrü zaten çok çok kısa da evrenin de Sonunun gelmesi öyle çok çok uzak değil. Başlayan her şeyin çabuk sonu geliyor. E, nedir önemli olan? Yani en azından ben dediğim şey için o gün nedir önemli olan? Ben öldükten sonra bütün sistemin sonu geldikten sonra. Aslında var olan bir tek Allah kalıyor orada dikkat edin. Çünkü yani, baki olan değil, değil mi? bu yani evrenin içindeki canlıların hepsi yok oluyor. Ama Allah'ın varlığı devam ediyor. Rahman ve Allah'ın varlığını hocam. ayakta tuttukları varlıklar varsa onların varlığı devam ediyor. E, Allah dışında her şeyin yok olduğu bir an ve bizim için artık önemli olan bir tek Allah'ın zihninde bizim yerimizin ne olduğu. Allah zihninde de bizim yerimizi belirleyen ne bizim bu dünyadaki imanımız, amelimiz, yaptıklarımız, yapmadıklarımız bizim ne olduğumuzu belirliyor. Biz öldükten sonra, bütün her şeyin sonu geldikten sonra o zaman da bir basit bir şey diyoruz, ya o an gelecek kaçınılmaz olarak ve bir tek bizim yaptığımız ve yapmadıklarımız Allah'ın zihnindeki yerimiz önemli olacak. O zaman biz ee, bizim için şu anda da önemli olan bir tek odur. Çünkü geri kalan her şey yok olacak. Ben insanlara kendimi beğendirmeye çalışıyorum mesela diyelim. İnsanların gözüne çok ünlü olalım, çok beni beğensinler, alkışlasınlar, sevdiklerim, yakınlarım, tanımadıklarım. O insanlar ölünce hafızalarından benle ilgili her şey silmeyecek Diyelim ki benim tipimi çok beğendiler veya benim bir yaptığım binayı çok beğendiler. işte benim param çok diyelim beğendiler. Şu an haz verse de <laughs> aslında öldükten sonra ne e, takdiri kıymet olacak Diyelim bir benden de yani X bir insanın diyelim yaptığı işte çok güzel bir saray gibi muhteşem bir mekan vardı. Onu beğendiler. Onu sahibi olmasına insanlar özendi elbiselerini, kıyafetlerini çok beğendiler. E ne oldu? O beğendikleri insanların ölümüyle onların zihnindeki her şey seyredik. Zaten etrafımızda bizi gören bir insan yaşasın yaşasaydı sadece 100 yıl yaşasın. Yani bundan 100 yıl sonra bizi görüp de bizim hakkımızda olumlu bir izlenimi olan veya olumsuz izlenimi olan kimsenin e, zihni var olmayacak ki hafızasından her şey silinecek. Ya zaten aslında bizle ilgili bilgiler yani e, birçok insanın hafızasından da, daha iki gün üç gün geçmeden siliniyor Belki yakınlarımızın değil. zihninde en biraz doğru. daha uzun kalıyor birçok şey ama yani öyle yüzyıl giden bir şey de pek yok da. Haydi diyelim yüzyıl. O zaman insanlara kendimizi beğendirmeyi Allah'a beğendirmenin önüne geçirmek ne kadar akıllıcı olabilir? Bu dünyada işte para yapıp haz elde edip Haz dediğimiz şeyde bir anlık bir tat. Neyin hazzı olursa olalım. Yani gözümüzde en çok büyüttüğümüz hazzı alalım. Düşün hep o da çok kısa bir süre sonra. Bir sonu sü geliyor değil mi? Kalıcı yani, olmuyor yani. Ya zaman öyle bir şey ki en acı olayın yardımcısı. Çünkü acı olay da geçiyor. Ne kadar büyük acı çekersek çekelim zaman yok ediyor. Fakat aynı şey mutluluklar haz içinde önemli. Ne kadar önemli bizim için bir şeye sahip olursak olalım. Ne kadar büyük bir zevk alıyor olursak olalım o andaki bir sohbetten, muhabbetten, yemekten veya her neyse ondan geçiyor. Zaman güzelce her şeyi yok ediyor. Zaman sadece Allah rızası için yapılmış salih amellerin değerli olduğunu gösteriyor. Çünkü onlar sadece yok olmuyor. Allah'ın zihninde duruyor. Bizim kaç puanlık adam olduğumuzun notu olarak orada duruyorlar. Salih amellerimiz ve tabii ki kötü amellerimiz de aynı şekilde. Yaptığımız işte cinayetler, hırsızlıklar. Ee, insanlara yaptığımız kumpaslar, Allah'a karşı yaptığımız nankörlükler, ibadetlerimizdeki gevşeklikler, mal sahibi olmamıza rağmen cimriliklerimiz, fakirleri gözetmememiz, birçok insanın e, malını haksızlıkla konmalarımız, bu iyiliğiyle, kötülüğüyle bunların hepsi Allah'ın hafızasında yok olmadan bize verilmiş not olarak duruyor. İnsanların bize verdikleri notlar gidiyor ama buradaki notlar duruyor. Evet. Bu yani çok çok önemli bir husus. O yüzden şu anda önemli olan da işte bir tek e, Allah rızası için yapacaklar. Yani o son can alındığında, son yıldızın ışığı söndüğünce önemli olacak neyse e, şu anda da önemli olan bir tek o. O, o da işte Allah'ın bizi beğeneceği e, fiillerde bulunmak.